Merhaba, ben uzman klinik psikolog Berat Güner. Bugün size çocuklara sorumluluk bilinci nasıl kazandırılır onlardan bahsedeceğim. Çocuklara aşılanması gereken ve öğretilmesi gereken en önemli unsurlardan biri sorumluluk bilincidir. Peki biz bu bilinci çocuklarımıza nasıl aktarabiliriz? Bu bilinci aktarabilmenin tek bir yolu vardır. O da çocuklarımızın yaptığı davranışların sonucunu üstlenebilmesi ve sonuçlarına katlanmasıyla olur. Buna örnek verecek olursak, örneğin mesela çocuğunuz kendi yemeğini yemeye başladı. Yemeğini yerken üstüne döktü. Anneler babalar burada hemen tamam tamam dur dur sen bırak ben sana yediririm deyip direkt kaşığı elinden alıyorlar. Burada çocuk şunu görüyor. Ben bunu yapamadım ve annem direkt müdahale etti ya da babam direkt müdahale etti. Hemen onlar benim yemeğimi yedirdiler. Aslında burada çocuğun kendi yemeğini kendi yemeyi öğrenmesi gerekiyor. Deneyimleyerek öğrenmesi gerekiyor. Burada çocuğun kendi yapması gereken işi ebeveyn yaptığı zaman çocuğun bu bilince erişmesini bekleyemeyiz. Bu durumda 0-2 yaş grubunu dahil edemeyiz. Ama 0-2 yaş grubundan sonra annenin babanın çocuğun üzerinden kademe kademe yavaş yavaş elini üstünden çekmesi gerekir. Kendi yaş grubuna göre yapması gereken bütün sorumlulukları yapmalarına izin vererek olur bu da. Çocukların kendi yaş gruplarına göre örneğin artık 2 yaşını geçti ve yavaş yavaş büyümeye başladı. Kendi üstünü kendi giymeye başlamalı, kendi yemeğini kendi yiyebilmeli, kendi banyosunu yapmaya başlayabilmeli. Tabii bunların her birini dediğim gibi mutlaka yaş grubuna göre kademe kademe yapmalarına izin vermeniz gerekiyor. Bu sorumlulukları kendilerine alması gerekiyor. Eğer mümkünse ve anne baba da çalışıyorsa çocuklarınızı arada bir iş yerinize götürmeniz, orada da onlara küçük sorumluluklar vermeniz çocukların sorumluluk bilincini deneyimlemesi için çok güzel olur. Anne baba çocukların yapması gereken sorumlulukları devraldığı sürece çocuklar bu bilinci asla üstlerine almayacaklardır. Kendinizden pay biçin. Örneğin iş yerinde bir işiniz var size ait. Sürekli bir arkadaşınız sizin o işinizi yapıyor. Belli bir süre sonra o işi yapmayı bırakırsınız. Bu bizler için de geçerli olduğundan çocuklar için bu kesinlikle böyle. Ve çocuklar için gerçekten şöyle bir kural var. Ya hep ya hiç. Eğer çocuklara bunu gerçekten öğretirseniz çocuklar gerçekten bu bilinci alırlar ve bunu hayatları boyunca devam ettirirler. Özetleyecek olursak, çocuğun işini çocukta bırakmak bu işin en önemli kuralıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.